Varlık sebebini yitirmiş bu partide daha fazla kalmak, günahlarına ortak olmak anlamına geleceğinden bugünden itibaren AK Parti'den istifa ediyor ve siyasi hayatıma bağımsız olarak devam edeceğimi milletimize saygıyla arz ediyorum. Hukukun alt üst edilmesi karşısında artık sessiz kalmak mümkün değil. Ve birçok arkadaşımın da bundan sonra aynı yolu takip edeceğini yakında göreceksiniz. Çoğu kimse rahatsız ve bunlar içeride hep konuşulur. Yakında da bu insanlar patır patır dökülür diyorum. Bu kadar. Fethullah Gülen'le görüşmem olmuştur. Fakat istifa etmem ya da siyasi hiçbir mesele konuşmamışımdır. Konuşmam da. Ayrıca Fethullah Gülen'i tanımıyorsunuz arkadaşlar. Tanımadığınız için hiçbir kimsenin şahsi iradesinin ve ihtiyarının önüne geçmez. Kimseye istifa et, şunu bunu yap demez. Ben de aylarca önceden gitmem, gitmek istememe rağmen beni bugüne kadar tutan ya da tutmama, kalmama vesile olan Hoca Efendi'dir. Ve ben bunu Mustafa Elitaş'a ve diğer arkadaşlarıma hepsine söylüyordum. Ben gitmek istiyorum fakat ne olur herhangi bir istikrarsızlık, herhangi bir fitne fücur olmasın, alet olmayın. Vazife veriliyorsa yapılın, verilmiyorsa vaktiniz bitince çeker gidersiniz. Fitneye alet olmayın deniliyordu. Dolayısıyla Hoca Efendi kimseye karışmaz, böyle bir emir vermez. Verdiğini yazan ve zannedenler de yalan yazıyorlar. Şahsen tanıklık ettiğimiz bir takım hadiseler oldu. Biz bunları o zaman parti idaresine seçimler döneminde ve daha sonrasında ifade ettik. Halk bize geliyor ya da bir şey teklif ediyor. Fakat biz bunlardan beriyiz, uzağız, böyle şeylerle uğraşmıyoruz. Ve bir vekilimizin ifadesiyle İstanbul'dan e, köftelik işler, böyle köftelik işlerle alakam olmadığını ve köftelik ifadesini o götürüldüğüm toplantılarda, parti yetkililerinin götürdüğü toplantılarda öğrendim ve ben bu işlerde yokum dedim o günden beri. Beni köftelik işlere bulaştırmayın dedim. Bunlar hikaye. İfadem üfürükten masallar. Böyle bir şeyler yok. Ama kasa kasa, gemi gemi, giden paralar, dolarlar, altınlarlar, yurt dışına çıkarılan gemiler, götürülen limanlar, alınan havuzlar, villalar, bilmem neler, bunlar hepsi var. Ve bunlar o kadar delil olarak sunulmuş ki hakim savcılar tutuklamaya karar veriyor. Değiştiriyorsun, yerine getirdiğin senin adamların olarak getirdiğin, tırnak içerisinde söylüyorum, onlar hala suçtur diyor. Sonra onları da değiştiriyorsun. Yetmedi bir daha değiştiriyorsun. Ya beş altı kere değiştirilenler var. Sonra da olmadı hukuk sistemini değiştiriyorsun. Bu hukuk herkese lazım.
Böyle değiştirilirse üç beş sene sonra başka birileri de gelir, biz eski şeklini istiyoruz, halkımız da bunu istiyor der. Onları yeniden yapar, o insanların yakasına yeniden yapışır. Bazıları ölmeyecekmiş gibi, hiç sistem değişmeyecekmiş gibi yaşıyorlar, düşünüyorlar ve halkın menfaatini değil, kendi menfaatini düşünüyorlar ve kendi menfaatleri için memleketi uçuruma yuvarlıyorlar. Mesele bu. Yok benim ayakkabım seksen sekizmiş, kırk dörtmüş, yok bilmem falan kansermiş. Hikaye bunlar.